Tamam güzel, artık sonrasını harcadık. Herkes şimdi Barbara'nın Barbara'sını taksın. Barbara takın, gidiyor savaşa. Şakşakçı Barbara build yapacağım ben de. Trinity Taste of Dragon Slayers olmaz çünkü karakter değiştiremeyeceğiz. Bunun yerine valla benim en iyi seçeneğim Eye of Perception bu konuda gerçekten. Hani Skyward Atlas'ı olan varsa ya da Eye of Perception çok kaslı olan varsa belki olabilir. Ama benimki çok kaslı değil. seksen level. Ve ben atak kasmadım. Ama Oceanid Clam'in buff'ı ile işte patlatarak vurmayı deneyeceğim. Recek sende Skyward Atlas var. Skyward Atlas. O Lost Prayer mı? La Emre, Lost Prayer'la ne yapacaksın sen Lost Prayer? Sen, sanki sanki Hydro ile kafalarını geçireceksin he. Hah tamam, Eye of Perception aldık, güzel. Eye of Perception işe yarayacağı tek yer. Herkesi taktırdık Eye of Perception'a. Tamam, başlatıyorum. Hadi dayak yeme vakti geldi.
故郷からの刺客か、それとも警 察の水を犯す者。
Dört tane Barbara acı çekeceğiz şu anda, öleceğiz.
生物の姿形を羨み、純 粋はあら ゆる形へと 変化する。
Bu arada Oceanid Clam alın. Oceanid Clam ne? Sadece ikimizde mi var oceanid Clam?
こ の水の力で裁きを与えよう。
Abo bir tık yandık biz galiba. Ha kuş geldi bir de. Bunu nasıl keseceğiz? Vur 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 vur. Alırız. Vallahi alırız bunu. Patla baloncuk. Patla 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 patla. Vallahi baloncuk vuruyor yirmi iki k. Ama baloncuk almanız gerekiyordu sizin. Baloncuk almadan olmaz.
準備。
Vallahi ben de basayım da bari.
頑張ってね。
Baloncuk fazla vursun.
みんなを守るからね。
Hü, takım hiç şifa basamıyor ki doğru düzgün. Tamam öldü bu. Başarılı başarılı, gayet başarılı. İlk dalgayı hallettik.
それが水の力。
Çok güzel. Tertemiz. Emin hocam bunun olmaz mı? Asıl olay zaten o şeyle vurmak. Clem'le vurmak. Ya da Eye of Perception'la. Bak şakşakçı Barbara nasıl vuruyor. Bu arada benim biraz şifaya ihtiyacım var. Siz ne boyda kastınız la? Neyse dur, ben de canımı fulluyorum şimdi. Patlat şak şak şak, patlat baloncuklarla, patlat bunları.
地上の生 き物 は盤石 な足場 を失うことで力を失うだろう。
Mis gibi ikinci dalgayı da hallettik. Bu kadar basit ya. Hadi yeni yaratıkları gönder ya. Alanımızı kısıtlasa ne olacak sanki?
それが 水の力。
İşimize daha çok gelir. Bir yerde durup biz baloncuk patlatıyoruz burada zaten.
ミュージック。
Tamam, sincaplar geldi, kurbağa geldi. Sincaplar bir tık can sıkıcı ama domuzlardan iyidir. Hadi yaparız takım. Basit iş ya. Çok basit iş.
Ölüyorum lan. O kadar Barbara var partide. Ayrıca ölmüş. Nasıl becerdin o kadar Barbaralı partide? Bir de ben fokusluyorum he.
聞こえないよ。
Alo. Parti şifa bastın bana. Abi parti alo. Ben fokusluyorum sabahtan beri. Nasıl öldünüz oğlum siz? Vallahi max takım ya. Max takım yemin ediyorum.
バーバラ、行くよ。
Bak üçü birden beni kovalıyor sabahtan beri. Gözünüzü seveyim. Can! Basın. Bu nasıl iş? Hala beni peşliyor bak bak.
みんなを守るからね。
Ya yazıklar olsun be. Dört tane barbar oynuyoruz ölüyorlar. O kadar oto atak falan atıyoruz da tek yapmamız gereken E basıp oto atak atmak. Şu kurbağayı öldürelim bari. Kurbağayı öldürün rahatsız biraz daha. Heh. Tamam ha şöyle. Kesin biri yamulacak o ben olmayayım. Tamam yamulmadım daha. Gir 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 tamam. Patlatacağız bunları da patlatacağız. Devam. Balon patladığı sürece alırız. Ama şunları bir arada tutun oğlum, yan yana gelsenize.
痛い。
Şükür ya. Vallahi şükür acı çektik.
恐怖も知らないだろ。
Yani yeni dalgamız da geldi.
ミュージッ ク出してよ。
Kurbağa ve kuşlar. Tamam. Kurbağaya oynuyoruz hadi bakalım. Ha, gene fokusu ben yiyorum harika. O kuşlar da bana gelsin. Ha, kuşlar bana gelmedi hayret. Tamam geldi bir tanesi. Şu ağzımı açtım. Hemen gelsin. Bir ulti basayım. Daha çok baloncuk hasarı. Daha çok baloncuk hasarı. Patla harika yirmi iki bin. La şunlara birazcık dodge'layın la. Hiç dodge atamıyor benim parti. Abo. Tamam bir tanesi daha indi güzel. Şimdi bu kuşları nasıl indireceğiz? Asıl problem burada. Oğlum vuramıyoruz bile doğru düzgün. Göremiyoruz bile hatta. Baloncuk patlıyor mu ki buradan? Heh, menzilden çıktı harika. Valla bunları bir şeyler deneyeceğiz, ne deneyeceğiz ben de bilmiyorum. Aleykümselam hoş geldin Akopyrus. Baloncuk hasar yemiyorlar mı ya? Ben anlamadım ki. Hani has canları azalmış biraz da neyden yediler anlamadım. Göremiyorum çünkü. Çok aşağıdan bakmam gerekiyor. Ne vuruyor göremiyorum da bu sefer. Allah kahretmesin.
Alacağız alacağız, az kaldı, ha gayret ha gayret. B M geliyor, baloncuklarla patlatacağım ben bunları.
ミュージック。
Hadi şu insan yine rahatlayacağız. Stun atamaz en azından. Öyle artık. Ya şükür.
足場を
Vallahi yeniyoruz, az kaldı. Gerçekten yeniyoruz şu anda. Ace yazıyor bir de. Şimdi bir patlayacak Ocean'ı göreceğiz günümüzü süre bitince. Sırf o kuşlar yüzünden Xingqiu yetmiş yetmiş mi bekliyor? Nasıl ya? Hiç mi vurabilen bir karakterin yok kuşlara?
それが水の力。
Abi hayır ya, yine mi? Aa, ama yani. Harika. Vallahi bayağı harika. Dayağı yedik. Bari gelin Allah aşkına bir arada durun. Emre gel şuraya.
バーバ、みんなを守るから。
Dayak yiyorum zaten. Allah ben fena şey dayak yedim. Can basın can.
みんな、
Heh tamam güzel.
みんなを守るから。
Oh, ölüyorum buna rağmen. Çok fokusluyorum. Tamam alırız alırız da gayret. Erken de çattım ya. Yalnız benim ulti en son ben ne zaman attım ulti ya? Bayağı bir vakit geçti, enerjim hala dolmadı. Hatta bir daha tam öldü. Çok güzel. Harikasınız parti. Ben bir anda ulti bastım. Toparlanın.
ちょっと。
Alacağız alacağız. Vallahi az kaldı. Yeniyoruz. Kim öldü? Selenofil oldu, öldü bu sefer. Ben hala hiç ölmeden devam edebiliyorum. Var Bow kullanan karakterler ama hiçbiri kasılı değil. Ya o kadar şart değil aslında ya. Melee, melee olan karakterlerin bir kısmı da vuruyor yine bu kuşlara. Hani bir Raiden'e falan varsa Raiden de vuruyor yine bunlara. Bir şekilde. Ne var şu anda? Bir tane kuş mu kaldı? Hadi ha gayret.
元気出すからね。
Aldık aldık. Vallahi aldık. Bitti. Easy by the way. Vallahi bitti. Dört tane Barbara. Senofi ölü oldu. Ölü kaldı birazcık ama alıverdik böyle bakın. Basitti.